Heroooo! Selam, merhabalar. Ben Doğa. Bugün beraber yeni ürünler deneyeceğiz. Böyle rom and ürünleri deneyeceğiz. Yeni rom and ürünleri deneyeceğiz. Evet, bu doğru, daha doğru. Evet. Makyaj yapacağız beraber. Full gördüğünüz gibi hiçbir şey yok yüzümde. Full makyaj yapacağız beraber. Ama önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Instagram ve TikTok hesabım da var. Takip ederseniz çok sevinirim. Eğer hype puanı verirseniz daha da çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Bu aralar bu Vivify markası bunu gönderdi bana. Gerçekten inanılmaz severek kullanıyorum. Güneş serumu bu. İçerisinde hyaluronik asit, niasinamid ve Centella asiatica diye bir şey var. Güneş koruması zaten güneş kremi. Okey. Onda bir şey yok ama aynı zamanda hem nem veriyor hem makyajın altına çok güzel oluyor. Çok beğendim bunu. Bunu süreceğim ve şey sürmeyeceğim. Baz. Niye diyeceksiniz? Çünkü bazsız halini görelim diye. Bir de bugün çok şey bir şey yapacağız. Garip bir şey yapacağız. Bir tane fondöten deneyeceğiz. Ama aslında fondötenin rengi bana açık. Bunu biliyoruz. Ama daha koyu rengi yoktu. Ve biz de aşırı derecede denemek istedik. O fondöten de bu fondöten gratislere yeni gelen Bare Water Cushion isimli fondöten. En koyu rengi sıfır üç Natural rengiydi. Biraz daha yanaşayım mı? Heh. Bunu denemek istediğim için aldım. Ama kendimce şöyle bir önlem aldım. Daha önce denediğimiz Nu Zero Cushion fondötenin daha da koyu rengini aldım. En koyu rengini aldım. Bunun en koyu rengi sıfır beş Sand rengi. Bu da bizi kurtarmazsa diye Physicians Formula'nın Butter Glow Contour Wand isimli aşırı güzel ürününü burada elimin altında tutuyorum. Belki onunla koyulaştırabilirim diye. Ama yapacağız. Haydi bakalım. Bir de benim böyle tokalarım varmış, biliyor musunuz? Tatırı. Bunları unutmuşum. Şimdi kullanalım işte. Ben dönene kadar. Aa, aa. Bu arada tırnaklarım aşırı tatlı değil mi? Bunlar tam olarak benim takma tırnaklarım olabilir. Sarı, hafif desenler, Miko. Bir paket daha sipariş verdim o yüzden. rom and. Şu güzelliğine bakar mısınız şunun paketinin? Aşırı güzel bir paketlemesi var bence. Böyle kendi şey de çıkıyor. Sorry, tırnaklarımdan şey yapamadım da. Oo! Um, böyle olmaması gerekmiyor mu? Aşırı turuncu bir renk. Yalnız bunun bence burada bir sorun var ya. Sanki ufak bir patlama yaşamışız gibi değil mi? Aa, ne kadar hafif bir ürün. Ne kadar hafif. İnanılmaz bir hafiflik. Bir dakika, Küba'yı içeri almam lazım. Gel papatyam.
Bayağı açık. Ürün için birazcık konuşacak olursam bu saçma suratımla beyaz şey sürmüşüm de hani böyle değişik bir makyaj yapacakmışım gibi falan oldu. Çok hafif bir ürün. Gerçekten çok çok hafif bir ürün. Diyor ya Bare Water Cushion diye. Aynen dediği kadar var. Ona katılıyorum. Çok çok hafif bir ürün ama kapatıcılığı da aynı şekilde az. Fakat bence kapatıcılığını arttırabilirsiniz bir kat daha uyguladıkça. Kapatıcılığı çok az yani buna göre çok daha az. Şimdi <laughs> üzerinden bunu geçeceğim, bakalım ne olacak. <laughs> Bunun paketlemesi falan daha güzel gibi sanki, değil mi? Bu arada bunu eğer seyretmediyseniz bir önceki rom and videomda Pampas Garden far paletini denediğim videomda bunu zaten denemiştik. Bir açık rengini denemiştik. Bir ton açığı da bana açık gelmişti. Ama bunun kadar açık gelmemişti tabii. Bakın buna. Yani böyle. Evet. Bu bence bana olur ya. Ama onu da denemiş olduk. Şöyle renkler arasında çok büyük bir farklılık olduğunu ben de farkındayım. Ama kapatıcılığının, bunun kapatıcılığının çok daha yüksek olduğunu bence siz de fark etmişsinizdir gene de. Ya böyle anlaması çok zor, kabul ediyorum. Fakat şuradan mesela şey yapabilirsiniz, bakın. Burun kenarlarındaki kırmızılıklara bakarsanız eğer, sadece açık renkli olduğu için değil. Ya da mesela bakın burada gözlük izim var. Bir bu gözlük izime bakın, bir de buna bakın. Hani ikisi de belli oluyor. Yani ikisi de en yüksek kapatıcı fondötenler değiller ama bu kesinlikle çok daha yüksek kapatıcılar. Ama zaten bence adından da belliydi. Water, Bare yani. Daha ne diyebilir az kapatıcı <laughs> olduğunu belli etmek için. Ben ama galiba bunu daha çok beğendim. Bu da çünkü aynı şekilde gayet hafif bir ürün ama daha yüksek kapatıcılı. Bu renk bana oldu. Bu renk oldu bana. Renkleri çok açık. Bu arada gerçek bir eleştiri yani. Ne demek ya? En biraz önce uyguladığım rengi nasıl en koyu renk olabilir? Tamam ben esmerim de en koyu esmer de değilim ya. Bebek. Kapatıcımız yok. N Y X Bare With Me kullanıyorum. Belki mükemmel pürüzsüz bir cilt makyajı değil ama çok yakın. Bakın burada lekelerim falan belli oluyor. Ve inanılmaz hafif. Asla ağırlık yapmıyor. Gerçekten çok kalıcı. Bunu da beğendim.
Ama bu çok daha güzel bence. Fakat daha hafif bir ürün istiyorsanız gerçekten su gibi yani uygulaması falan çok çok kolay. Benim gibi eğer renginizi bulamadıysanız bunu böyle benim yaptığım gibi başka bir fondötenle değil de mesela e, Revolution'ın Bronzing Drops gibi böyle bronzlaştırıcı damlalar, gene onlar da böyle çünkü su gibi çok ince yapılı ürünler. Hani onlarla falan karıştırarak uygulayabilirsiniz. Bu rom and değil ama Physicians Formula Contour şeysimle azıcık birazcık şöyle yanaklarıma en azından şuralarımı da. Şimdi normalde rom and Kore markası. Yani Kore makyajını düşündüğünüz zaman o sadelik falan hiç benim <laughs> tarzım olmayan bir şey. Ama yapıyoruz. Çok güzel far paletimiz var ya. Çok güzel far paletimiz var. Fakat diyorum ki ben önce dudakları yapalım. Bu arada bu Rival Loves Me. Galiba rom and'in de kaş ürünleri var. Dudaklara geçeceğim. Şöyle bir yeni ürünümüz var. Lip Mate Pencil isimli yeni dudak kalemleri geldi. Bendeki rengi sıfır dört Fig Breeze. Bugün deneyeceğimiz ruju gloss'u. Bu Dewy Full. Çok önceden almıştım. Bu kalemi internet sitesinden bakarak herhalde bu buna olur diye düşünerek aldım. Umarım olur. Şöyle bir, ay ne kadar şık ya. Ne kadar güzel yapmışlar şurasını. Bakar mısınız? Çok güzel. Bu sanki biraz daha, aa, tombul. Normal dudak kalemleri gibi değil. Daha tombul. Dudak kalemi değil mi? Aslında Lip Mate Pencil diyor. Hani lip pencil demiyor. Her neyse şöyle. Ben zaten gloss kullanacağım için bunu bütün dudağımı sürerim. Bu dudak kaleminden daha çok kalem ruja benziyor. Birazcık bu hani köpük yapılı mat rujlar var ya, onlara benzettim yapı olarak. Ve renk de beklediğimden açık ama şimdi gloss'u sürünce yoğunlaşır, daha koyulaşır dudaklarım. Şöyle bir, yani ben de birazcık çiğ göründü bu renk açıkçası. Beklediğimden çok daha e, şeftalilik var içinde. Ben daha pembe, bayağı pembe olur diye düşünüyordum. Yani yapısı da biraz kuru gibi. Biraz bekleyelim. O sırada yanaklarımı yapalım. Biraz pudralanalım. Pudralanalım mı? Pudralayamadıklarımızdan mısınız?
Pudranın bayağı böyle kalan kısmını şöyle yalandan geçtim göz altlarıma. Böyle parlak görünsün. Dudaktan devam edelim mi? Dudaklarımızı yapalım ya. Bu Dewy Full isimli water tintlerinden on üç. Kaç? on üç. on üç numarayı kullanacağım. Gayet yakın görünüyorlar ama bu sürünce biraz daha koyu gözüküyor. Bakın. Ama gerçekten su gibi yani water tint, evet. Bayağı ince, böyle yok gibi bir şey. Ben biraz garip mi sürdüm? Neyse. Gelelim allığımıza. Bir tane rom and allık denemiştik. Fig Chip. Fig Chip olanı denemiştik sizinle beraber. Bu da iki numarası. Bu ürünlerin hepsini zaten ben aşağıya linklerim. Bunun üzerinde adı yazmıyor çünkü. Aynen iki numara yazıyor sadece. Şunun açıklığına bakar mısınız? Bilmiyorum bu bana nasıl olacak ama biraz önce, biraz önce mi? <laughs> Kullanacağımız far paletimizle böyle tam olacak gibi. Şöyle bir renk. O bayağı pembe pudra. Benim bundan daha koyu gözaltı pudram vardır. <laughs> Belli olmuyor. Bayağı aldım. Bayağı tozuta tozuta aldım. Belli oluyor ya. Olmaz olur mu? Ve inanılmaz güzel. Çok güzel. Ya bu yani allık işini yapıyorlar. Bu arada fazla fazla uyguladım. Tam o işte aynen. Allah'ım. Çok beğendim. Çok güzel. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu kadar uygulamanıza da gerek yok. Ben daha net görebilin diye çok fazla fazla uyguluyorum. Genellikle sonra makyajı bitirdikten sonra zaten böyle işte şeyle falan geçiyorum. Ya da bir fırçayla dağıtıyorum falan. İnanılmaz güzelmiş. Gerçekten hiç burada göründüğü renk gibi değil. Biraz daha koyu. Ama çok hoşuma gitti benim. Tatlı. Gelelim far paletimize. Bu Romand'ın Better Than Palette'larından sıfır üç Rosebud Garden far paleti. Şöyle bir palet. Ah, çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. O zaman ne zamanı? Swatch Party! Matlardan başlayacağım. Çünkü ışıltılar elimi çok pisletir.
Bunlardan böyle zaten çok bir cayırlık beklemeyeceksiniz. Olayları bu. Ama şunları falan şimdi göz kapağında çok güzel görünecek. Şimdi ben diyorum ki mesela şunlar falan soğuk alt tonu. Acaba soğuk alt tonlu makyaj yapıyormuş gibi mi yapsak? Şunu alacağım ya, çok güzel görünüyor. Şöyle uuu. Katlanma bölgeme ince bir fırçayla hafifçe oturtuyorum. Renk inanılmaz güzel. Bu renk inanılmaz güzel, şu renk. Ama daha açık görünmesini istediğim için şu pembişi alıyorum. O nasıl fırça tutmaktı ya? <laughs> Bununla hemen dağıtıyorum onu. Gerçekten çok güzel görünüyor. Çok beğendim. Yani o kadar tatlı bir pembe oldu ki ikisi. Böyle dudaklarıma yakın olsun istemiştim. Yakında oldu gerçekten. Şimdi şunu mu denesek, şunu mu? Hmm. Şunu birazcık dışlarına süreyim. Bu bayağı glitter gibi ama. Ama güzel duruyor. Sonra şu pembeyi alıyorum. Galiba tırnaklarım bunun için biraz uzun. Gerçekten fırçayla da çok çok iyi uygulanıyor bu far. Şu, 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 <laughs> bu. Yani tabii şöyle bir şey var ama hani bunları ben böyle renkli renkli uyguladım da böyle dağıttığınız zaman simleri oraya buraya dağılıyor. Bu, bu sizin hoşunuza gitmiyor olabilir. Beni rahatsız eden bir şey değil ama uyarımı yapmış olayım ben. Fırçamı çok hafif ıslatıyorum. Yani ıslatıyorum dediğim ıslak mendile siliyorum şu an. Buradaki açık renkli ışıltılıyı da göz içlerime uygulayacağım. Oh. Gene şu katlanma bölgeme sürdüğüm rengi alıp göz altlarımdan geçiyorum. Şimdi bence bu haliyle gerçekten çok güzel bir makyaj bu. Çok böyle bebeksi, bebeksi tam. Ama biz diğer renkleri de görelim. En azından bir tane koyu kahverengi görelim. Şu en koyu olanı alıp hafif smoky yapacağım makyajımı. Kirpik diplerime uyguluyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok pigmentli değil. Çok pigmentli değil ama belirgin hale de getirebiliyorsunuz. Eğer istediğiniz buysa. Şöyle hafif göz altlarımı da.
Evet, galiba göz kalemi kullanmayacağım ya. Evet. Maskaralanıp geliyorum. Yes! Geri döndüm. Bakın. Uuu, tatlı. Güzel. Şöyle bir hemen ürünlerin üzerinden geçelim. Öncelikle bu bana aşırı derecede açık olan Bare Water Cushion isimli fondöteni denemiştik. Hala bunun <laughs> paketlemesiyle ilgili problem yaşadığımı düşünüyorum. Gene de ürün geldi ama bu kadar olmamalı ya. Böyle olmamalı gibi geliyor bana. Eğer gerçekten öyleyse paketlemesini beğenmedim. <laughs> Onun dışında inanılmaz hafif bir ürün. Neredeyse yok gibi. Tint gibi. Tint ama tintin bile yok gibi hissettirene. Kullandığım diğer tintleri ben gene hissediyorum hani sürerken. Bu onlardan bile daha ince yapılı, daha su gibi böyle. Bunu denemiştik aslında ama bence bu daha güzel. Daha fondöten, daha yüksek kapatıcılı. Dolayısıyla da aslında kendinize göre karar verebilirsiniz. Böyle sadece tint gibi birazcık renk eşitlesin diyorsanız bu. Kendi renginizi bulabilirsiniz. Birazcık daha kapatıcılık istiyorsanız A New Zero Cushion derim ben. Bu Lip Mate isimli dudak ürünü her ne kadar rengini, paketlemesini çok beğendiysem de kendisi bana birazcık kuru yapılı gibi geldi. Altını çok çok iyi nemlendirmeniz gerekiyor. Aynı şekilde bunun renkleri de göründüğünden daha açık, onu söyleyeyim. Sitedeki renk swatchlarından, resimlerinden çok daha açık renkli. Gene de gayet güzel bir ürün. Aslında böyle hani ruj yerine kalıcı bir şey olsun falan. Ya kalıcılığını bilmiyorum ama tahminim kalıcıdır bu. <laughs> Yani gloss'tan falan kalıcıdır en azından. Hani tam böyle öyle şeylerin altına sürmelik falan bir şeyler denemek istiyorsanız aslında fena olmayan bir ürün. Yani ben çok böyle hani ne bileyim kalem şeklinde rujlar falan pek aramam. Bunu sanki daha önce de bu arada paketlemesi inanılmaz şık. Daha önce de denemiştik sizinle aslında ama gene de şimdi söyleyeyim. Bu da gerçekten ince yapılı. Hakikaten fondöten gibi yapısı yani. İkisi de, bu da water tint, o da water cushion. Doğru. Yani bunlar böyle bir şey bulmuşlar hani. Böyle bir formülasyonları var. Bu da o formülasyondan. Fakat biraz kuruttuğunu söyleyebilirim. Hani water tint dediğin zaman aslında kalem de ya da işte evet kalem ruj. Bu Lip Mate Pencil'da birazcık kuruttuğu için bana öyle hissettiriyor gibi ama daha önce de kullanmıştım ben bunu. Aa, bir dakika durun. Bir dakika, bunu göstermeyi şimdi paketinde fark ettim. Bu altı taraf, altı taraf. Alt tarafında da fırçası varmış. Bu bütün değil bu arada. İnanılmaz sık kıllı bir fırçası var. Kullanmadık. Kullanma ihtiyacı da duymadım. Ama herhalde dağıtırsam daha iyi olacak. Çünkü birazcık böyle pütürlü duruyor. Neyse öyle de deneriz. Bunu da söylemiş olayım. Arkasında fırçası var. Neyse bu şeyi beğendim ben. Ha, Custard Mauve'muş bunun adı. on üç Custard Mauve. Bu water tint'i beğendim. Ama aa, bu nereden çıktı ya?
Aslında tam oraya özellikle yapıştırmışım gibi olmadı mı? O dursun orada. İnanılmaz hafif yapılı ama şöyle bir şey var. Hani kat kat sürseniz asla kalın yapılı hissetmezsiniz. Fakat homojen de durmaz. Orada burada böyle birikmeleri olur. İki kat sürdüğünüz zaman biraz daha koyu görünüyor rengi. Tabii eğer istediğiniz şey buysa. Ben bunu da beğendim. Bunu beğendim yani. Ama hiçbir şeyi şunun kadar beğenmedim. O kadar bıcırık ki, o kadar güzel ki. Gerçekten allık budur bence. Allığın böyle olması gerekir yani. Böyle pembelik verecek, böyle tatırı tatırı. O kadar güzel ki çok çok beğendim. İki numarası. Önceden denediğimizde üç numarasıydı galiba. O da çok güzel ama bu çok daha güzel. Ya gerçekten güzel çıkacağını düşünüyordum ama bu kadar güzel çıkacağını asla düşünmüyordum. Bu benim tahminim. Böyle sanki pH ile renk değiştiren allıklar gibi. Öyle değil tabii ki ama hani ten rengine göre çok daha farklı görünür. Çok farklı görünür. Ona eminim yani. Herkes de bendeki gibi bu kadar canlı bir pembe görüneceğini düşünmüyorum bunun. Nasıl olabilir diyorsunuz değil mi? Normalde şeyi eleştirirdim paketindeki gibi görünüyor diye ama çok güzel görünüyor. Ve çok güzel bir yapısı var yani. Çok beğendim. Son olarak far paletimize geleceğiz. Far paletiyle ilgili şunu söylemek istiyorum ki önceki denediğimiz far paleti Pampas Garden far paleti kadar bundan etkilenmedim. Çünkü oradaki bir tane rengi ben çok sevdiğim için, bir dakika, yes. Çok fazla uzaklaşmış olamaz dedim zaten. Şu rengi. Görüyorsunuz değil mi? Nedir ya? Bu rengi ben çok sevdiğim için bu far paletini daha çok beğendim. Bir de turuncular daha benim rengim ama pembeler de çok çok güzel. Yani bugünkü makyajımıza tabii ki bu daha iyi olurdu. Gerçekten e, pembenin böyle o kadar güzel tonları ki hani hiç fazla olmayan, abartılı olmayan, hani çingene pembesi, esmerlerde çok güzel görünmeyen bir pembe vardır ya. Asla öyle değil. Gerçekten her cilt tonuna olacak böyle çok hafif makyajlar yapabileceğiniz bayağı güzel bir palet. Bu da çok çok güzel bir palet. Ama kesinlikle bunun kadar etkilendiğimi söyleyemeyeceğim. Çünkü bunun ışıltıları o kadar da matah gelmedi bana. Şu içerisinde bulunan bu böyle taneli glitterları kullanmayı seviyorsanız eğer çok güzel görünüyorlar. Ben çok aramıyorum. Bunda da var. Şu. Böyle bir renk bu. Bu birazcık daha açık renkli. Yani güzel olmuş, evet. Bu yan yana koydukları ışıltılar, mesela şunun yerine başka bir şey olmasını tercih ederdim. O da bayağı glitter gibi. Bu da bayağı glitterımsı. Ki bunun içinde de var galiba öyle bir renk. O da şu.
Yani o renkten çok fazla hoşlanmıyorum. Bu palettekini de çok fazla sevmiyorum. Burada da gene dört tane ışıltılı var. Burada da dört tane ışıltılı var. Geri kalan mat renklere baktığınız zaman şey gibi görünüyor olabilir size, çok yakın birbirine diye ama kesinlikle değil. Duruşları çok çok farklı. Buna bayıldım özellikle. Kahverengi çok fazla, bakın kirpik diplerimde şuraya daha az maskara bulaştırmışım. Var ama çok az gözüküyor. Yani gerçekten isteseniz de çok yoğun makyaj yapamayacağınız, hani hakikaten o Kore makyajlarını, işte markalarının reklamlarındaki modellerin makyajını elde edebileceğiniz makyaj. Yani onlar öyle makyaj yapmayı tercih etmiyorlar. Bunlar öyle makyaj yapıyor. Yani bu ürünleri kullanarak öyle makyaj yapabiliyorsunuz. Benim şu anda gerçekten iddia edebilirim bunu. Benim şu anda suratımdaki makyaj bu paletle yapılabilecek, bu ürünlerle yapılabilecek en belirgin makyajlardan bir tanesi. Gerçekten öyle. Yani göz içlerime kalem sürmedim. Hani onlar da böyle daha büyük gösterme gözleri falan filan. Ya da açık renkli bir şey sürülebilirdi ama bence gerek yok. Hani öyle bir havası var ya. Çok fazla benim makyaj tarzım o değil ama gene de çok seviyorum. Bu paletleri de gerçekten çok seviyorum. Bu sıralar hep elim buna gidiyor. Şimdi bunu kullandık, artık bunu da çok fazla kullanmaya başlarım. Böyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Ürünler hakkında, elde ettiğimiz makyaj hakkında aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.